Bırakayım şey.
Güzel maçtı. Dostluk kazandı. İki takım da maçı kazanabilirdi. Tehlikeli ataklar oldu. Dostlukla bitti maç. Tebrik ediyorum.
Kemal, sen Army Blue adına neler söylemek istersin?
Army açısından da Army açısından da gerçekten son zamanlarda oynadığımız en zevkli maçtı diyebilirim. Başa baş gittik. Ee, bunlardan önce takıma Antalya'da başarılar diliyorum. Gerçekten bizi temsil edecekler. Umarım seneye biz orada oluruz. Ee, şampiyonluğu çok istiyoruz. Zaten şu an lider durumdayız. Önümüzdeki günler ne gösterecek bakacağız ama biz odaklanmış durumdayız. Maç için de teşekkür ederim.
Serhat, sen neler söylemek istersin?
Musa, e, Antalya öncesi hazırlık maçlarımız devam ediyor. Musa maalesef aramızda olamayacak. Geçen dönem lisans durumuna bir de playoff durumuna katıldı. Ya bugün dört beş eksikle çıktık açıkçası. Bedirhan abi anlatmaya gerek yok zaten. Sağ olsun, ayağını, eline ayağına sağlık. Bizi kırmadı, geldi buraya. Ya bize bir şansımız var. Biz Fenerbahçe gibiyiz abi. Zor gol buluyoruz, çok kolay gol yiyoruz. Bir türlü bunun listesine, bir türlü bunun listesine gelemiyoruz.
Aynen. Formadan.
İnşallah daha güzel günler olacak. Diğer maçlarda görüşmek üzere.
Bir sonraki maçta her iki takıma da başarılar diliyoruz.
Eyvallah.